Ağırlık çalışırsam eğer erkek gibi olurum diye düşünen hanımlar, bu video sizin için. Özellikle şöyle diyaloglarla karşılaşıyorum. Hocam, ben senin gibi olmak istemiyorum. Ağırlık çalışıyorum ama çok kaslı olmak istemiyorum. Burada kaldırdığınız 2-3 kilo dumbbell'la veya 5 kilo dumbbell'la veya haftanın 3 günü yapmış olduğunuz bir antrenman sistemiyle zaten kaslı olmanız mümkün değil. Benim gibi olmanız da mümkün değil. Çünkü ben 7/24 mesaimi buna harcıyorum. Çünkü bu benim mesleğim. Ben bunu her gün beslenmeme, antrenmanıma, uyku düzenime hepsine dikkat ederek çalışıyorum. Benim gibi olamazsınız derken burada bir kibir mahiyetinde bunu söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Biz burada bunun için varız. Sizi hedefinize götürmek için. Eğer adele eklemek istiyorsanız vücudunuza, kas kütlesi eklemek istiyorsanız, büyümek istiyorsanız tabiri caizse, vücut geliştirme için konuşuyorum bunu tamamen. Size bu konuda yardımcı oluyoruz. Ama kilo vermek istiyorsanız haftada 3 gün burada yapmış olduğunuz bir ağırlık antrenmanıyla erkek gibi olamazsınız. Eğer vücudunuzda yağ kaybı istiyorsanız ağırlık çalışmak zorundasınız. Senin hareket etmeni sağlayan şey kas. Tabii ki kas çalışacaksın. Fit, sağlıklı bir görünüm istiyorsan ağırlık çalışmak zorundasın. Korkacak hiçbir şey yok. Bir kere kas dediğin şey kadın veya erkek hiç fark etmez. Seni hayatta tutan şey. Yani bundan daha önemli bir durum daha olamaz. Dışarıda yediğiniz o fast foodlardan daha az zararlı. Kaslı olmak için inanın çok emek gerekiyor. Çok. Ağırlık çalışmadığınızda hem kas kaybedeceksiniz, kemik erimesi başlayacak, aynı zamanda da çok çabuk yaşlanmaya doğru sizi götürecektir. O yüzden lütfen ağırlık çalışmaktan korkmayın. Sağlıcakla kalın, sporsuz kalmayın.